Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde bir dinleyicimin bana sorduğu soruya cevap vermek istiyorum. Bir dinleyicim bana insanların Hazreti Adem ile eşinden nasıl yayıldığını, bu yayılırken çapraz evlilik gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi, başka bir deyişle ensest ilişki oldu mu, olmadı mı, bu konuyla ilgili bir sohbet yapmamı rica etti. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Çok hassas bir konudur bu ve mutlaka bu da Kur'an'ın ayetleri ışığında değerlendirilmesi gerekmektedir. Şimdi biliyorsunuz bazı ateistler Kur'an'ın bu ayetlerini eleştiriyorlar. Diyorlar ki peki herkes, bütün insanlık Hazreti Adem ile eşinden türemişse o zaman nasıl oldu? Çocuklar, kardeşleri bir, birbirini, birbiriyle mi cinsel ilişkiye girdi? Yani ensest ilişki mi olarak devam etti soyu diye bir eleştiri getiriyorlar. Bu bazı ilahiyatçılar da bu konuyu açıklamak için başka bir deyişle İslam'ı ensest ilişkiden kurtarmak için Kur'an'ın bazı beyanlarını reddeder, kabul etmez duruma geliyorlar. Bazı beyanlarını başka bir deyişle ayaklar altına alıyorlar. Şimdi öncelikle bizim bu konuyla ilgili yapmamız gereken, sergilememiz gereken yaklaşım şudur. Kur'an ne diyorsa onu olduğu gibi kabul etmek. Neden? Çünkü bizim o dönemle ilgili elimizde en ufak bir bilgi yok. O döneme dair en ufak bir veriye sahip değiliz. O dönemde insanların, fizyo, o dönemde yaşayan insanların fizyo, fizyolojisi nasıldı? Genetiği nasıldı? Kan grupları neydi? Bu konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Peki, o zaman öncelikle ayeti, ayetleri size okumak istiyorum. Bununla ilgili birkaç ayet okuyacağım. Bunlardan biri Nisa suresinin ilk ayetidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zavcehâ ve besse minhumâ ricâlen kesîrâ ve nisâen. İlk ayet, ilk cümlesini, ayetin ilk cümlesini okudum. Çevirisi şu şekildedir. Ey insanlar! Sakının o Rabbinizden ki sizi tek nefsten yaratmış ve ondan eşini yaratıp o ikisinden çokça erkekler ve kadınlar yaymıştır. Şimdi buradan açıkça ne anlıyoruz? Allah açıkça tüm insanlığın Adem ile eşinden yaratıldığını ifade ediyor, hükme bağlıyor. Şimdi bu Gerçeği bir kere olduğu gibi kabul edelim. Şimdi böyle olmasına rağmen mesela Mehmet Okuyan diye bir ilahiyatçı var. Diyor ki efendim diyor bu diyor o sırada diyor Hazreti Adem'den başka insanların da olmadığı anlamına gelmiyor diyor. Pardon, anlamadım ya. Nasıl gelmiyor? Kur'an açıkça o ikisinden yayıldı diğer insanlar diyor. O zaman burada bir durum var. Senin dediğinle ayet arasında o zaman bir çelişki var, bir uyuşmazlık var. Efendim yok o diyor mitoz bölünmedir de şöyledir de böyledir de işte ben o tek nefsi aslında hücre gibi anlıyorum da falan. Bunlara girmeye hiç gerek yok. Çünkü az evvel de dediğim gibi o dönemin insanlarıyla ilgili elimizde en ufak bir bilgi yoktur. O dönemki insanların fizyolojisi, fizyolojisi nasıldı? Genetik yapısı nasıldı? Nasıldı bilmiyoruz ki. O yüzden bize bugün ensest ilişki gibi görünen bir durum aslında hiç de öyle olmayabilir. İşte bunu bilmemiz, bunu anlamamız gerekiyor. Yoksa biz Kur'an'ı, Kur'an'ın dinini ensest ilişkiden kurtaracağız diye bu sefer ne oluyor? Bu şekilde ayetleri de bu sefer kabul etmez, reddeder duruma düşüyoruz ki bu doğru bir yaklaşım değildir. Size bir ayet daha okumak istiyorum. Araf suresinin yirmi yedinci ayeti. Onun da ilk cümlesini okuyacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e la yeftinennekumu'ş-şeytanu kama ahraca ebeveykum minel cenneti yenzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sevatihima. İlk cümlesini okudum. Ey Ademoğulları! Şeytan anne babanızı, kendilerinin edep yerlerini onlara göstermek için o ikisinin giysisini çekip alarak cennetten çıkardığı gibi sakın size de bir fitne vermesin. Bakınız burada çok büyük mesajlar gizli bu konuyla ilgili. Çok büyük mesajlar, daha doğrusu gizli de değil, mevcuttur. Ne diyor Yüce Allah? Önce ey Ademoğulları diyor. Peki demek ki biz Hazreti Adem ile eşinden türemesek o zaman biz Ademoğulları olmazdık. Eğer Mehmet Okuyan'ın dediği gibi daha önce de insanlar mevcutsa o zaman niye Kur'an bu ifadeyi kullansın? Ve ikincisi, dikkat edin, anne babanız tabirini kullanıyor Hazreti Adem ile eşi için. Demek ki Hazreti Adem ile eşi bizim anne ve babamız. Peki bunları bir kere olduğu, olduğu gibi kabul etmek lazım. Son olarak bir ayete atıf yapıyorlar. Hiçbir şekilde ensest ilişki olmadığını iddia etmek amacıyla. Araf suresi on birinci ayetini okuyorlar. Onu da okuyayım hemen. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. O ayetin de ilk cümlesini okudum.
Kesinlikle sizi yarattık, sonra şekillendirdik, sonra da meleklere Adem'e secde edin dedik. Ve secde, böylelikle secde ettiler, İblis hariç. Bu ayet bu şekilde. Buna bakarak diyor ki mesela bazı ilahiyatçılar, mesela Mehmet Okuyan gibi ilahiyatçılar diyor ki, efendim görüyor musunuz bak ayeti önce insanın yaratılışından bahsediyor, ondan sonra Adem'den bahsediyor. Demek ki Adem'den önce de insanlar vardı bu ayete göre. Ben de ona şunu söylemek istiyorum. Eğer bir insan bu ayeti böyle anlıyorsa, o zaman bu ayette Nisa suresinin birinci ayet ayeti çelişiyor. İkisi arasında bir tutarsızlık, bir tutarsızlık var demektir. Çünkü neden? Nisa birde o ikisinden birçok erkeğin ve kadının yayıldığı, Allah'ın bu şekilde yaydığı belirtildi. Ama burada bu şekilde değerlendiriyoruz. İkisi arasında ciddi bir çelişki var o zaman. O halde Araf on biri nasıl anlamamız gerekiyor? Böyle mi anlayacağız Araf on biri? Halbuki nedir? İnsan, Adem bizi temsilen orada verilmiştir. Zira Adem de zaten insan, ilk insandır. O yüzden sizi yarattık, sonra şekillendirdik derken aslında orada Hazreti Adem'e atıf yapmaktadır. Hazreti Adem de biz olduğumuz için o şekilde biz diye Kur'an ifadeye koymuştur. Ondan sonra da ilk insan olarak Adem'e atıf yapmıştır ve o şekilde de bilgi verir, ayetin, ayetteki verilen bilgi o şekilde devam etmektedir. Bunu ancak bu şekilde bizim anlamamız gerekiyor. Başka türlü anlarsak dediğim gibi ikisi, iki ayet arasında bir çelişki olmuş oluyor ki bu haşa mümkün değildir. Sonuç olarak şunları söyleyerek sohbetimi toparlamak istiyorum. Biz İslam'ı ensest ilişkiden kurtaracağız diye Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini inkar eder pozisyon, pozisyonuna gelmemeliyiz. Bu çok sakıncalı bir yaklaşımdır. Bizim söylememiz gereken, anlamamız gereken nokta şudur. Evet, beyanlarını olduğu gibi kabul etmek. Evet, anne babamız Hazreti Adem ile eşidir ve biz Adem oğullarıyız. Evet, o ikisinden biz yaratıldık ve hiçbir şekilde yok mitoz bölünme olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş, efendim o tek nefs aslında tek hücreymiş falandı. Bu tür bizim yorumlara da girmeden ayetleri olduğu gibi bırakmak ve bu şekilde değerlendirmektir. Ve sonuç olarak şunu söylüyorum. Bugün, bugünkü konjonktürden, yani bugünkü bilgimize baktığımız zaman aslında ensest ilişki gibi görünen bir durum aslında öyle olmamış olabilir. Neden? Çünkü sohbetimin başında da dediğim gibi en ufak bir, bir veriye sahip değiliz o günkü insanlar hakkında. Belki o günkü insanların fizyolojisi farklıydı. Genetik yapısı farklıydı. Olamaz mı? O yüzden de pekala bu açılardan ötürü işte ensest ilişki olmamış olabilir demek istiyorum ve bu şekilde sohbetimi sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.